Selamlar herkese. Evet, uzun süredir beklediğimiz şey oldu. Oblivion Remastered resmi bir şekilde duyuruldu. Hatta çıktı bile. Evet, hızlı bir çıkış, hızlı bir duyuru ve Xbox bunu 2025'in başından beri çok iyi yapıyor. Zaten bir Shadow Drop olabileceği konuşuluyordu 17'si ile 22'si arasında ve 22 Nisan saat 6 gibi Oblivion Remastered çıkışını yaptı. Game Pass kullanıcıları için bu arada oynanabilir durumda ama Xbox'taki fiyatıyla Steam'deki fiyat arasında bayağı fark var. Steam'deki fiyatı 35 dolar, böyle biraz daha böyle uygun bir fiyat. İşte 1400 liraya tekabül ediyor. Xbox'taki fiyat da 1900 lira. Yani aradaki 500 TL'lik farkı nereden aldılar ve nereden çıkarttı bilmiyorum ama Game Pass'i alarak bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Şimdi bu video içerisinde neler var? Bu video içerisinde Oblivion'un Remastered halinde yeni gelen içerikleri sizlere aktaracağım ve fiyatlarını falan filan karşılaştıracağız. Detaylara geçelim ama abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu da like atmayı unutmayın. Şimdi dedik ya, biz de canlı yayınladık zaten. Bunu canlı bir şekilde izledik. Dediklerine göre Unreal Engine 5.5'ta oyunu baştan sona yapmışlar bu arada. Her şeyi baştan yapmışlar. Ve bundan dolayı 6 GB olan bu oyunun depo alanı şu anlık haliyle 120 GB. Ve maalesef yorumlarda soracağınızı biliyorum bu soruyu. Türkçe dil desteği de yok. Bunu söyleyeyim erkenden hızlı bir şekilde. Türkçe dil desteği yok. Evet, bu üzücü bir aslında haber. Normal 4. oyunun kendisinde de yoktu Game of the Year Edition olan halinde ama hani bir buna beklerdim açıkça söylemek gerekirse. Çünkü özel bir fiyatlandırma yapılmış bazı yerlere Türkiye'ye ama fiyatlandırmadan sonra dil desteğinin olmaması da işte hani fiyatı koyduk Türkiye'de yapmıyoruz falan filan tarzında olmuş. Belki yapay zeka ile falan filan birkaç gün içerisinde gelişme olabilir. Çünkü Nexus Mod üzerinde oyunun sayfası açılmış bile. Belki de dünya genelinde en fazla mod yapılmış oyun olabilir kendisi. Hızlı bir şekilde remastered halinde modu yapılmaya başlanacak gibi duruyor. Şimdi Shadow Drop oldu. Oyun çıkışını hızlı bir şekilde yaptı. Şu an indirenler oynayabiliyor oyunu ve oyunun boyutu 120 GB. Dedik ya, oyundaki grafik şeylere falan filan baştan yapılmış durumda. Farklı bir güncelleme var mı peki? Var. Yani Skyrim'e benzetmişler burada combat'ı biraz. Biraz o cilalama var. Yani çok fazla büyük bir değişim yok ama Skyrim benzeri bir combat yapmışlar burada. Üstüne üstünde karakterin yetenekleriyle alakalı da biraz daha bu sayfayı da karışık durumdan Skyrim variye getirmişler ve yapımcının açıkladığı şeylere göre tabii ki de NPC'lerin ses kayıtları da baştan alınmış. İşte vurduğunuz zaman Oblivion'da ses yoktu böyle, yani nereye vurduğunuzu biraz anlayamıyordunuz ve NPC'lerin bazı sesleri falan filan yoktu. Bunlar içinde baştan ses kayıtları alınmış ve oyuna eklenmiş. Oyunun arayüzünü falan filan da değiştirmişler. Bunu da eklemek gerekiyor. Dedik ya, cilalanmış haliyle Oblivion'u şu an Skyrim'in modlu haliyle karşılaştırabiliriz. Yani güzel olmuş bayağı bir ve kendileri şöyle söylüyorlar. Biz bu oyunu baştan sona yaptık. Remastered yapacaksak bu şekilde yaparız tarzında. Ben de katılıyorum buna. Eğer bir oyun remastered yapılırsa bu şekilde yapılmalı. Her şey baştan yapılmış durumda bu arada oyunla alakalı görsellikte. Ondan dolayı güzel bir kalite alabilirsiniz bu oyun içerisinde. Şu an çıkışını yapmış durumda. Game Pass'te falan filan da oynayabiliyorsunuz. O kadar fahiş fiyatlar vermeden. Evet, yeni gelen güncellemeler bu şekilde. Yani çok fazla bir şey yok gibi gözüküyor aslında ama oyuna girdikçe öğreneceğiz. Tabii ki de ben de Oblivion'u oynayacağım ve sizlere görüşlerimi aktaracağım.
Bunun da duyurusunu buradan yapayım. Shadows'u bitirdim. Bir 10 gün içerisinde inceleme gelir diye düşünüyorum. Uzun bir video yapacağım. Çünkü Shadows'u pek beğenmedim. Bu erkenden söyleyeceğim bir şey olsun burada ama beğendiğim kısımları da var. A'dan Z'ye hikayesi dışında çoğu şeyi eleştirip yine sizlere aktarmaya çalışacağım. Kendi düşüncelerim halinde. Umarım o videoyu da beğenirsiniz. Şimdiden de teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.